Oh keyifler keka.
Ya nasıl olmasın? Dün bütün gece Selim'le dans ettik. En güzel tarafı ne biliyor musun? Selim'le beraber olunca insan her şeyi unutuyor.
Ha, bilmez miyim? Mesela dördüncü şifreyi bulma sürenin dolduğunu.
Ne?
<laughs> Hadi canım geçmiş olsun. <laughs>
Ferit! Ferit!
Anne, burada da mı sensin? Bir gülemeyecek miyim ben be kadın?
Oh bizim Ferit meğer ne anasının kuzusuymuş be. <laughs>
Görürsün sen ananı kuzusunu.
Ya lafın gelişi dedik Ferit, hemen ciddiye alıyorsun.
E ne yapalım, huyum kurusun. Hadi git. Nerede istersen orada otlan meleğim.
Şu Ferit de şakadan hiç anlamıyor. Aman dur sakın duman, sakın ot yeme. Kedi mamasının üstüne hiç gitmez ha. Melda, Selda, hop, alo açın kapıyı.
Bu da sana ders olsun Selda. Bir daha kimseye haksız yere sihir yapmazsın.
Of Melda of, sus ya. Zaten senin yüzünden üç saat döndüm durdum etrafımda.
Melda, Selda açsanıza kapıyı.
Aa, Duman'ın sesi değil mi bu?
E ne zaman çıktı bu dışarı?
Tahsin, ben şunları Selda'lara götürüp geliyorum.
Ya açsanıza şu kapıyı.
Duman?
Evet benim, tanıyamadın mı?
Hayır.
Ya bırak gevezeliği, al beni içeri bak. Kurban bayramı yaklaşıyor, bir gören olacak.
<gasps> Eyvah!
Evet meleğim. Sihir kullanma ehliyetinle vedalaşabilirsin.
Ya bir dakika. E, saat daha altıya beş var. Yani benim daha henüz sürem bitmedi.
Ha canım, saat sekiz oldu bile, şaşkolos kız.
Ya e, iyi de bu benim sihirli saatim. Yani geç kalması mümkün değil.
<laughs> Öyle olsa ne olacak? Ha, buldun mu ki yerini değiştirdiğim dört şeyi?
Daha önce üçünü bulmuştum ama.
<laughs> On günde dört taneyi bulamadın, beş dakikada sonuncuyu mu bulacaksın?
Bulamayacağımı nereden biliyorsun?
Peki neydi o üçü? Sayar mısın canım?
Sayarım. Birincisi e, sol kolumdaki arı ısırığı e, sağ koluma geçti. İkincisi e, renkli renkli süeterlerim dolaplardan değil de mayolarımın arasından çıktı. Üçüncüsü de e, matematik kitabım Tuğçe'nin çantasından çıktı. Tam kibritle yakacakken ben ona engel oldum.
Aferin meleğim. Peki o zaman dört dakika içerisinde yerini değiştirdiğim o dördüncü şeyin ne olduğunu bul. Süren başladı canım.
Ya bari, bari bir ipucu ver ha?
Vermem.
Oh ne güzel. Hem saatimin akrebini değiştir hem de ipucu verme. <gasps> Saatimin akrebi! Ya evet buldum işte. Yerini değiştirdiğin dördüncü şey saatimin akrebiydi.
Aferin sana. Peki şifre?
Şifre... E, şifreyi nasıl bulacaktım? Dördünü birleştireceğim. İyi de nasıl birleştireceğim bunları? Bir dakika, matematik kitabı, arı ısırığı, renkli süveter, saatin akrebi. Ne alaka bunlar ki şimdi? Ya ne yaptın sen?
İpucu ipucu diyordun, al sana ipucu.
Kelimelerin baş harfleri kaldı bir tek. Demek ki bunları kullanacağım. Bakayım.
Ay aman da aman. Duman. Duman efendi. Abla biliyor musun ben bu Duman'ın eski halini bilirim. Kuzu gibiydi kuzu. <laughs>
Gülme Selda gülme. Ne demişler? Gülme komşuna gelir başına.
Hii, komşu dedin de Şükran Hanım bu sefer de beni kuzuyla konuşurken yakaladı.
Ay. <laughs> Hayal gördüğünü sanıp gülüp geçmiştir.
Ya ne gülmesi Selda, bayıldı kadıncağız.
Aman şimdi ayılmıştır, gülerek kocasına anlatıyordur. Duman efendi.
Hmm. Uçtun sen Şükran, uçtun. Uçtun.
Ah, eh, gördüm diyorum Tahsin. Kadın kuzuyla konuşuyordu canım.
E konuşur konuşur. Sen de çiçeklerinle konuşuyorsun. Ama kimse seni görünce bayılmıyor, değil mi?
Ama kuzu da kadınla konuşuyordu.
Ay anne amma yaptın ya. Zaten bu eve taşındığımızdan beri sana bir haller oldu. Ya televizyonun sesini duysan televizyon konuşuyor sanacaksın ha.
Görürsünüz siz. Kanıtlayacağım size. Bana inanmadığınız için rezil olacaksınız. Görürsünüz. Aa.
Ay anne.
Sarı. İlk kelimesi sarı. Sarı bir şey. Sarı ne ama? Geriye kaldı S, M, A, K. İyi de bunlarla ne kelime var ki? Kams. Ee, Max. Mask. Sarı mask. İyi de bunun bir anlamı yok ki. Ama başka da kelime olmuyor. Ne yapacağım?
Son on saniye.
Ee, samk. Kas. Smak.
Beş saniyen kaldı.
Mızak.
Buldum, mısak.
Uydurma kız uydurma, mısak diye bir kelime yok.
<laughs> Bak da gör. Bak sarımsak. <laughs> Şifre sarımsak, şifre sarımsak.
Aman ha tamam, bak bakalım doğru muymuş.
Sarımsak. Yaşasın, yaşasın. Oley, nasıl buldum?
Ben yardım etmeseydim bulamazdın.
Ya boş ver sen onu, ver bakalım beşinci ve son ipucunu.
Merak etme, gelecek. Hadi ben kaçtım.
Ha, ya nereye gidiyorsun ipucunu vermeden?
Ya gelecek dedik ya.
Ya sana bir şey soracağım.
Hı.
Ya ben şifreyi bulamadım diye bu kadar dalga geçtin, güldün. Peki son anda niye verdin ipucunu?
Canım öyle istedi.
Ama insanın canı bir öyle bir böyle istemez ki.
Ne yapacaksın işte, benim canım böyle ister, bir öyle bir böyle. Bu yüzden bana Deli Ferit diyorlar canım. <laughs>
Ferit! Ferit!
Tepemde böyle bir anne varken ne yapabilirim zannediyorsun?
<laughs>